Televizyon seyretmek neden günahtır? Televizyon seyretmek günah değildir. Televizyonda günah olan şeyleri seyretmek günahtır. Mesela ben desem ki sokakta kadına bakmak günahtır, haramdır. Kitaba göre bir söz söyledim. Ama desem ki sokağa çıkmak günahtır, yanlış bir söz söyledim demektir. Çünkü aba enced ecdadımız hep sokağa çıktı, sokakta iş yaptılar. Ama sokakta menhiyat irtikabıyla karşı karşıya kaldığımız zaman müteyakkız olacaksın. Açık saçık kadınların, muharrematın sokakta boy gezdiği zaman ulu orta sokakta dolaşmak haramdır, kaydıyla söylüyoruz. Bunun gibi menhi tabloları size gösteriyorlarsa televizyondan, fuhşa dair şarkılar ve şiirler okuyorlarsa televizyonda, dininize, diyanetinize, milliyet anlayışınıza, milli anlayışınıza, vatan anlayışınıza, yani şu 10 asırlık mefahirimize hamil bulunan kökümüze, kastedici mahiyette bir kısım şeyler neşrediyorlarsa o televizyonda, öyle bir televizyonu evde bulundurmak da haramdır, çocuklara göstermek de haramdır, siz yokken hanımla o şeytanı baş başa bırakmak da haramdır, hepsi haramdır. Ama televizyonun düğmesi başta bizim ruhumuzda, ruh kökümüze bağlı kimsenin elinde olursa, mazi ve mefahirimiz burcu burcu televizyonun ekranından dışarıya aktarılırsa, televizyon bize kültür dersi verirse, mesela atomun bilmem nesine dair, atom fiziğinin nesine dair, efendim riyaziyenin nesine dair, anatominin nesine dair televizyonda halkı irşad ederlerse, yenilerin ifadesiyle televizyonla bir halk eğitimi yaparlarsa, değil o televizyonu seyretmek günah olması, o televizyonu seyretmek belki vecibe ve lazımdır. Din ve diyanetinizi size öğretecek televizyonu seyredeceksiniz. Sizi maddi ve manevi terakkiye götürecek şeyleri gösteren televizyon ekranının başına günün belli saatlerinde oturacaksınız. Ama şimdiki gibi televizyon ki, içine girdiği evde çocuklar birinci kanaat dönemi, ikinci kanaat dönemi, 6-7 tane ne diyorlar ona? Tümleme mine, ikmale kalma. Yüz kızartıcı karne ile geliyorlar oraya. Neden? Günde 6 saat televizyon seyrediyor. Ve gözleri bozulanlar, ahlakları bozulanlar, evin içinde karıyla koca arasında af buyurun, imtizaçsızlık çıkaranlar, hoşnutsuzluk çıkaranlar, İçtimai hayatımız için böyle öldürücü zehir tesirini yapan televizyonu seyretmeyi kimse mubahtır diyemez. Bu vatana, bu millete bağlı kimse buna caizdir diyemez. Diyorsa benim diyeceğim şey şudur, o da hainlerden bir tanesidir.